Merhaba arkadaşlar. Bugün Kurban Bayramı arifesi. Öncelikle hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Allah nicelerine kavuştursun. Bugünkü konumuz gerçek arkadaşınız neden olmalı ve gerçek arkadaş nasıl anlaşılır? Bununla ilgili bir paylaşım yapacağım. 25 Aralık 2010'da Britanya'da yaşayan bir kadın, 42 yaşında bir kadın, çok kullanılan bir sosyal paylaşım sitesinde intihar notu paylaştı. Bu intihar notu aynı zamanda bir sessiz yardım çığlığıydı. Ve o sırada bu sosyal paylaşım sitesinde kadının 1000'den fazla arkadaşı çevrim içi gözüküyordu. Fakat kimse bu yardım çığlığına ses vermedi ve ertesi günü polisler kadını evinde cansız bedenini buldular. Aşırı dozda ilaç içmişti. Artık bugün insanlar, tabii pandeminin de tesiri oldu ama zaten bir süre önce başlamıştı. Sosyal medyada binlerce arkadaşlarınız oldu. Bu sosyal medyadaki arkadaşlarınızla her gün günaydınlaştınız, birbirinizi tebrik ettiniz, doğum günlerini kutladınız. Ancak bu arada gerçek dostlarınıza, eski arkadaşlarınıza ne kadar zaman ayırabildiniz? Ve bence tabii ki yaşayarak görüyoruz. Gerçek dostlarınız sanal dostlarınıza yenik düştüler. Gerçek dostlarınıza zaman ayıramadınız ve bir kısmını kaybettiniz. Peki, niçin gerçek dostunuz olmalı? Öncelikle her arkadaşınız için, her gerçek arkadaşınız için minnettar olmalısınız. Çünkü gerçek arkadaşın yaşamınıza çok fazla olumlu etkileri olmaktadır. Şimdi bunlar nelerdir? İsterseniz sırayla söyleyelim. Birilerinden, ki bu aile fertlerinden biri bile olabilir, kaçarken gerçek arkadaşınız sığınacağınız bir liman olur.
İyi günde de, kötü günde de daima yanınızda olurlar. Yunan düşünür Plato, benzerlikler arkadaşlıkları doğurur demiş. Yine milattan önce 360 yılında Aristo, kendimize benzeyenleri sevdiğimiz söylenir demiş. Bizim de bir atasözümüzde bana arkadaşını söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim der. Bunu hepimiz biliyoruz. Arkadaşımız bizim bir yansımamızdır. Onlarla yaşamımıza farkındalık kazanırız. Farklı düşünen arkadaşlar da yaşama bakış açılarını değiştirirler. Arkadaşlarınızla hayat çok daha ilginç ve çok daha mutlu olacaktır. Sağlığınızı da olumlu yönde etkiledikleri tespit edilmiştir. Yaşlı insanlar üzerinde yapılan araştırmalarda arkadaşları olan kişilerin olmayanlara nispetle daha uzun yaşadıkları da araştırma sonucu ortaya çıkmıştır. Gerçek arkadaş kişisel gelişiminize katkı sağlayacaktır. Çünkü ne kadar arkadaş o kadar farklı bilgidir. Yeni şeyler öğrenebilir ve bunları uygulayabilirsiniz. Hatalarınızı yüzünüze söylemekten çekinmezler. Dürüst ve doğru olan gerçek arkadaş sizin iyi olmanıza destek verecektir. Yanınızda yer alarak olumsuzluklarla başa çıkmanızda da size yardımcı olacaklardır. Özgüveniniz ve kendinizi iyi hissetmeniz konusunda da desteğe hazır olacaklardır. Sevilmek, sayılmak hepimiz için bir ihtiyaçtır, öyle değil mi? Bu konuda da gerçek arkadaşın katkısı azımsanmayacak kadar fazladır. Arkadaşınızın arkadaşları sosyal çevrenizin genişlemesine neden olacaktır. Peki, hep gerçek arkadaş, gerçek arkadaş dedik ya. Gerçek arkadaşı nasıl anlayacağız? Tabii ki kafanızda fikir vardır ama ben bunu biraz daha katkı sağlamak istiyorum. Öncelikle duygu ve düşüncelerinize olumlu katkıları varsa, yani sizi aşağıya çekmiyorsa, hep tutup elinizden yukarı çekmeye çalışıyorsa, atacağınız adımlar da gerekirse size basamak oluyorsa ve bu katkıları sağlama konusunda elinden geleni yapıyorsa, kendisi meşgulken bile size zaman ayırmanın bir yolunu buluyorsa, en saçma, abuk subuk şeyleri bile sizinle yapmaktan çekinmiyorsa, hatta bundan mutluluk duyuyorsa, birbirinizin aile bireylerinden biri gibi olmuşsanız ve en önemlisi bencil değil grup ruhuna sahipse, paylaşımcı ise, yaşama karşı tutkulu, pozitif ışığını yansıtabiliyorsa bunu size de yansıtacaktır. Düşüncelerinizi, kabiliyetlerinizi tamamlıyor, yaşama enerjinizi yükseltiyorsa, bunlar da birbirine paralel şeyler. Gene sizi aşağıya çekmiyorsa. Bunları yapabilmek için daima, daima azami çabayı gösteriyorsa, bu sevgiden olur. Gerçek arkadaş sevgiden ötürü bu konudaki desteklerini, gayretini azamiye çıkartmaya çalışır. Sizi kıskanmıyorsa, aksine sizin yaptıklarınızla gurur duyuyorsa, siz de onunkilerle gurur duyuyorsanız, samimi ise, yüzünüze gülüp arkanızdan konuşmuyorsa, farklılıklarınızı önemsiyor, sizi yalnız siz olduğunuz için benimsiyorsa, yaşamınızdaki diğer kişilerden olumlu yönde ayırt edilebiliyorsa, kavgalarda, zor durumlarda rakibiniz kim olursa olsun, güçlü veya zayıf, daima yanınızda yer alıyorsa, vefalıysa, yeni arkadaşlarını, bu çok önemli, yeni arkadaşlarını eski arkadaşlarına tercih etmiyorsa. Çünkü yeni arkadaşlar caziptir. İlk defa tanıyorsunuz, beklentileriniz fazla, fazla zaman ayırmak istiyorsunuz ama bu arada yıllarınızı verdiğiniz, size yıllarını vermiş arkadaşlarınız var. Bunları ihmal etmeyin. Çünkü bunlar rüştünü ispatlamış yeni arkadaşlarınız için daha çok seneler var. Bunları ihmal edin demiyorum. Tabii ki önemli. Bunlara da şans vermesiniz. Ama eski arkadaşlarınızı ezerek değil. Bu sizin ancak vefasız ezerseniz bu sizin vefasız olduğunuzu gösteriyor maalesef. Birbirinizin neşesini paylaşıyorsanız, birbirinizin yanında ağlamaktan asla çekinmiyorsanız, birbirinizin arkadaşlarıyla eğleniyorsanız, hani nasıl birisini çok seversiniz, onu sevdiklerini de seversiniz. Eğer siz gerçek arkadaşsanız, karşınızdaki de gerçek arkadaşsa, sizin kim olursa olsun aileniz, arkadaşlarınız onlarla vakit geçirmekten hoşlanmalıdır.
Yapmacık değil, samimiyse. Bunu da çeşitli yöntemlerle zaten zaman içerisinde öğrenirsiniz. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Bu önemli sözü yine burada söylemek istedim size. Yani söylediğine değil de yaptıklarına bakmak gerekir. Yapmacık ya da samimi olduğunu anlamak için. Gerçek duygularını da anlatmaktan korkmaz gerçek arkadaş. Gerçek duygularını size anlatmaktan korkmaz, çekinmez. Sizinle zaman geçirmekten mutluluk duyuyordur. Keyif alıyordur. Bunu bir zorunluluk, işte bu benim 40 yıllık arkadaşım, ben buna haftada bir gün ayırmalıyım demiyordur. Zaten mümkün olduğu kadar sizle vakit geçirmeye çalışıyordur. Şimdi bunları bir özetleyelim isterseniz. Gerçek arkadaş empati kurar sizle. Size sevgi ve saygı duyar. Herkesin ihtiyacı olan. Sizi siz olduğunuz için sever. Olduğunuz gibi sever. Sahte arkadaş ise yargılar. Size söylemese bile içinden yargılar. Gerçek arkadaş zamanınızı çalmaz. Sahte arkadaş zamanınıza değer vermez. Ancak ihtiyacı olduğunda sizinle birlikte olur. Gerçek arkadaş başarılarınızdan mutlu olur, gurur duyar. Sahte arkadaş yalnızca başarılarınızı kıskanır ya da eleştirir. Gerçek arkadaş her zaman yanınızdadır dedik. Sahte arkadaş yalnızca kendi ihtiyacı olduğu zaman yanınızdadır. Şimdi önümüzdeki hafta arkadaşlıkla ilgili biraz daha spesifik bir konudan bahsedeceğim. Sevgili olmadan önce arkadaş olmanın önemi ve sevgililik bittikten sonra arkadaş kalınıp kalınamayacağıyla ilgili bunun ne gerekçeleri var, nasıl arkadaş kalınabilir? Bunlarla ilgili bilgi paylaşımı yapacağım. Lütfen beni takipte kalın. Soru ve yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. İyi günler efendim.